Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Minecraft'ta skin değiştirmeyi göstereceğim. İlk olarak Minecraft skin yazıyoruz. En baştaki siteye giriyoruz. Buradan bir tane seçin. Florida. Hangisi olsa? Bu olsun. Bakayım tipi nasılmış. Neyse, ben sonra zaten değiştiririm. Burada Download Computer yazıyor. Oraya tıklıyorsunuz. Burada geliyor. Sonra bunu masa üstüne atın. Bunu artık kapatabilirsiniz. Sonra Windows tuşu ya Windows tuşu yani Start yazıyor. Onunla R'ye basın. App Data yazın. Yüzde işaretleriyle. Tamamı tıklayın. Nokta Minecraft var. Ona tıklayın. Orada Assets var. Ona tıklayın. Pardon arkadaşlar. Versiyon var. Ona tıklayın. Sonra buraya gelip sağ tıklayın. Birlikte aç'a WinRAR'ı WinRAR'ı tıklayın. Evet, tamam. İşte böyle bir şey çıkacak. Sonra oradan Assets'te tıklayın. Minecraft'a tıklayın. Oradan Textures'e tıklayın. Oradan Entry'ye tıklayın. Bakın burada Steve var. Bir daha göstereyim. En başta böyle bir şey geldiğinde Aztecs öyle bir şey işte. Ona tıklayın. Oradan Minecraft'a tekrar tıklayın. Oradan Textures'e tıklayın. Oradan Entity'ye tıklayın. Orada da Steve var. O zaten onu oradan silin. Sonra indirdiğiniz şeyin indirdiğiniz şeyin adını Steve yapın. Onu buranın içine atın. Tamam deyin. Steve burada geldi. Of, yanlışlıkla açtık. Sonra kapatın. Minecraft'a geliyoruz.
Bakalım mı değişiklik olmuş mu? Bakın arkadaşlar. İşte bu kadar. Görüşmek üzere.